Arkadaşlar şimdi bir kolektif açılım yapacağız ama biraz farklı olacak bu kolektif açılım. Aklımızdaki kişiyle ilgili yapacağız. Şimdi ben kartları tek tek deste deste seçeceğim üst üste. Ee, seçtikten sonra tekrardan başlayacağım videoya. Ee, o yüzden zaman kaybetmeyelim yorumlarda. Evet arkadaşlar, her destemden birer tane seçtim. Şimdi aklımızdaki kişinin şu andaki şeyine bakacağız. Ee, bizim hakkımızda ne düşündüğüne bakacağız. Şu anda sanırım arkadaşlar şöyle yapayım. Ee, bir ilişkinin bittiğini, tamamen bittiğini e, düşünüyor kendisi. Ve e, şu anda ego çalıştırıyor. Aslında ego çalıştırdığı için bu olaylar gerçekleşmiş. Yani yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanan böyle bir karaktermiş karşımızdaki, yani aklınızdaki kişi. Olumsuz ya da korku odaklı e, düşüncelere daha çok hakim böyle bir karaktermiş. E, biraz daha böyle şey yani... E, sanki böyle bir konuda böyle bıçaklandığınızı düşünüyor aslında, hani e, çok fazla fedakarlık yapmışsınız ona e, ve bununla ilgili de böyle e, çok yapmış olduğunuz fedakarlıklardan dolayı da e, çok fazla şey yapmış olduğunuz fedakarlıklardan dolayı da sürekli haksızlığa uğrayan bir karakter olduğunuzu düşünüyor. E, yarım kalan, hayatınızla ilgili yarım kalan şeyleri biraz daha toparlamanız gerekiyor. E, bir güç kazanacak ya da güçlendiğinizi düşünüyor olabilir sizinle ilgili. Kaderin böyle sillesine, e, yani hayatınızla ilgili böyle yaşadığınız problemlere falan çok fazla e, direnç gösterdiğiniz ve bununla beraber güçlendiğiniz, e, ruhsal olarak da çok, psikolojik olarak da çok güçlü olduğunuzu, e, aniden böyle e, sana inebilecek darbeleri senden e, uzaklaştığını da söylüyor diyebiliriz. Biraz da sizi çok inançlı da görüyor sanırım. E, kutsal bir ruhunuz olduğunu e, ve bir şeylerin hayatınızla ilgili bir şeylerin daha güzel gideceğini ama düşman etrafınızda düşmanlarınızın çok fazla olduğunu, dost görünümlü düşmanlarınızın daha çok olduğunu, e, yanında kendini böyle kötü hissettiğiniz insanlardan biraz daha uzaklaşmanız gerektiğini, e, kötü hissettiğiniz insanlardan da zaten belki de şöyle bir şey de olabilir. Siz aniden hani kötü hissettiğiniz, hoşlanmadığınız insanlardan kolaylıkla uzaklaşıyor olabilirsiniz. Bir de çok fazla e, sevdiğiniz ve aşık olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Gerçekten hayatı boyunca da belki de hiç e, şey yapmadığınız böyle, onu bence daha önceden böyle birisi sevmemiş olabilir. Aranızda bir ruh eşi bağlantısı olduğunu ya da ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünüyor olabilir. Biraz eğlenceli, böyle şakalı, şakacı, eğlenceli de bir tarafınız var. Ve sizi e, güneşi gibi de görüyor arkadaşlar. Yani sizi bir yaşam kaynağı, sizin e, etrafınıza enerji verilen bir e, kaynak gibi de görüyor. Şimdi şuna bakalım. Bu da e, sizin hakkında düşünceleriniz. Bu da onun sizin e, kendi düşünceleri. Yani size karşı hissettikleri diyeyim. Şu anda e, Duygusal olarak aslında istemsizce sizden ayrılmak zorunda kalmış. Yani e, severek bırakmak zorunda kalmış. E, ve e, sizin sevginize, şefkatinize çok fazla e, size saygı duyuyor olabilir. Sizi daha çok böyle hani siz ondan belki de daha kültürlü ya da daha üst seviyede bir insan olabilirsiniz. E, sizi böyle bir sanki güvenilir bir liman gibi görüyor. Nasıl olsa belki de hani sürekli onun elinin altında olduğunuzu da hissediyor olabilir. Böyle bir izlenim de vermiş olabilirsiniz. Ee, sevgililer dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhumun e, kulaklarında çalıyor. E, kupaların sekizlisi geldi. E, yani e, artık ruhsal olarak böyle bir tamamlanma da yaşayacağınızı söyleyebiliriz. E, size böyle bir takım böyle sanki garanti veremiyor ya da bir böyle hayatında e, bir şeyleri şu anda garantiye veremediği için de bunları yaşamış olabilir arkadaşlar hissiyat olarak ya da sizin güveninizi kaybetmiş de olabilir. Yani güven e, güveninizi de sarsmış e, durumlar da olabilir ama size e, maddi olarak size çok fazla e, şey yapmak istiyor. Yani bir şeyler vermek istiyor. Hakkınız olanı vermek istiyor. E, tesadüfen belki tanıştığınız birisi olabilir. E, sağlam bir arkadaşlık ilişkisi başlamış olabilir. Hani ilk önce arkadaş olmuş sonradan da e, ilişkiye dönmüş böyle bir durumunuz varsa hani e, size e, yani uzun süredir sürekli sizin ona karşı olan bir sadakatinizden de e, öyle bir durumda hissediyor diyebiliriz. Ama size karşı çok fazla böyle hilekar, numara, oyuncu. Bakın iki tane hilekar kartı çıktı. Yani o kadar yalan dolan söylemiş ki. Bazı insan doğuştan böyle çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Bu da onlardan birisi olabilir. Ee, sizi aldatmış olabilir. Ve bunlardan sonra da e, deneyim kazanmış. Aslında belki de sizin yerinize başkasını da koymak istemiş olabilir ama çok fazla hilekar böyle bir karakter. Ee, ve aranızda mesafe de olmuş olabilir. Bir mesafe var ve bununla ilgili de mücadele de etmek istiyor ama yoldan dolayı. Şimdi ne yapmayı düşünüyor diye baktığımız zaman. Evet. Size karşı bir mücadele bakın tekrardan çıktı. Hem hissiyatında hem bunda da aynısı çıktı. Aniden böyle belirli bir vadede böyle bir haber e, size göndermek isteyebilecek, gönder e, gönderebilir ya da konuşma, iletişim kurmak isteyebilir. Bir şeyleri hmm, e, hazır olduğunda, sanırım kendisine hazır olduğunda size böyle çok da uzun bir vadesi yok yani. Bir saat olabilir, bir gün sonra olabilir. E, iki tane büyücü kartı çıktı arkadaşlar. İki farklı desteden ikisi de büyücü kartı çıktı yani. Hani çok hızlı bir şekilde karşıdaki kişinin ani bir şekilde birli bir vadede, yani birinci bir gün sonra ya da bir gün sonra e, ayın birinde de olabilir bu. E, tereddüt etmeden bir şekilde bir adım atacak size. Bir de şöyle bir şey diyebiliriz. E, sükunetli şu anda sessiz kalıyor sanırım. Biraz daha e, belki de kendi hatalarının da farkında olduğu için sürekli entrika oyun çevirmiş arkanızdan ve bunları da öğrenmişsiniz ve deneyim kazanmışsınız aslında siz. E, ruhsal olarak da güçlenmenizin, güçlenmenizin sebebi de bu, buymuş. E, Yani on, size karşı bir tutku e, tutku besliyor. E, ve içine attığı böyle aşkı tam böyle de izah edemiyor sanırım. E, bir takım sınırlar içerisinde olabilir. Mutluluk ve özgürlük sınırlarının ötesindedir ve bunun farkında değil belki. Eli kolu bağlı e, olabilir ama bunun sizinle ilgili sizi bir zafer olarak görüyor arkadaşlar. Yani tek istediği şey hayatta sizi elde etmek ve sizi elde ederse siz onun e, bir nevi e, zaferi olacaksınız ama sıkıntılı bir, bir süreçler, bir kaos, böyle bir durumlar var. Can sıkıcı bir gelişmeler olabilir hani elde ettikten sonra, beraber olduktan sonra ya da bir yoğunluk olabilir ama en sonunda da bir tamamlanma yaşayacağını e, düşünüyor karşıdaki kişi. Yani sizinle bir tamamlanma arzusu ve bunda e, çok böyle e, birden bir sürpriz, maddi olarak da sizin e, hoşunuza gidecek güçlü bir sürprizle gelmeyi düşünüyor. Evet arkadaşlar, bugün ilk defa böyle bütün kartları deneyerek size bir kolektif açılım yaptım. Bunlar kim için? Beni takip eden ya da videoyu beğenip aldım kabul ettim. E, yedi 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 de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapan arkadaşlarımız için. Kendinize iyi bakın. Yeniden tekrardan başka kolektiflerde görüşmek dileğiyle. Ne zaman dinlerseniz o zaman e, uyumlanabilirsiniz bu kolektife. Hoşçakalın.